Merhaba, ben Cesur Nokta. İddialı veya zor şeyler yapmanıza yardımcı olmak için buradayım. Özellikle de korktuğunuz zamanlarda. Kendinizi cesur hissettiğiniz anlarda da beni görebilirsiniz. Bir tek süper kahramanların cesur olduklarını sanıyordum. Nasıl cesaretli olunur? Cesaret sözcüğünü duyduğunuzda aklınıza süper kahramanların gelmesi gayet normal. Peki ya her gün bizleri koruyarak cesur noktalarını büyüten gerçek kahramanlar? İşte karşımızdalar. Cesur olmak için pelerin giymenize gerek yok. Cesaret hepimizin içinde ve her gün cesaret gerektiren küçük veya büyük kararlar alıyoruz. Cesaretin sonuçlarını hemen hemen göremeyebilirsiniz. Ama gösterdiğiniz büyük ya da küçük her cesaret örneği dünyada olumlu bir etki bırakır. İşte bu yüzden cesur noktamızı elimizden geldiğince büyütmek isteriz. Bunu yapmanın yollarından biri de cesaret kartları hazırlamaktır. Bu kartları okumak sizi daha cesur davranmaya teşvik eder. Cesaret dışarıdan kahramanca görünebilir ama içinde onu endişe ve hayal kırıklığı gibi hissedebilirsin. Cesaret bizi korkusuz kılan bir şey değildir. Kaygılarımızın üstesinden gelmemize yardımcı olur. Cesur noktanın yanı sıra özgüvenli noktan da bu konuda sana yardımcı olabilir. Kendine inandıkça cesaret göstermen kolaylaşır. Bunu her sabah kendi kendine tekrarla. Güzel bir gün, harika bir başlangıç için. Dinleyeceğim sesini kalbimin. Zihnimde sadece güzel duygular, dilimde ise şu sözler var. Cesurum, sevgi ve iyilik doluyum. Bazen güvenli bir durumdan kaygılı olduğun veya korktuğun için kaçabilirsin. Böyle zamanlarda kaygılı noktan çok büyür ve kendini pek iyi hissetmezsin. Bu yüzden cesur noktanı her gün büyütmeye çalışmalısın. Biri düştüğünde ona gülen ve seninle gülmeni isteyen o çocukları hatırladın mı? Bunun yanlış olduğunu biliyordun ve onlara hayır deme cesaretini gösterebildin. İyi misin? Kötü düştün. Sana yardım edeyim. Herkesin aksine yeni öğrenciyi yanına çağırarak harika bir şey yaptın. İyilik yapma cesaretini gösterdin. Dün giydiklerin harikaydı. Kendin gibi görünme cesaretini göstermen ne güzel. Sahneye çıkman gerektiğinde etkinlikten önce ilk yaptığın şey endişelerini yazmaktı. Bu da sana duygularınla başa çıkma cesareti verdi. Yeni bir beceri öğrenirken zorlandığını gördüm. Sabırlı olma cesaretini gösterdin ve yeniden denedin. Tüm iyi eserler bir çiziktirmeyle başlar. Anlamadığını söylediğini görünce seninle gurur duydum. Böyle yaparak başka çocuklara da yardımcı olduğundan eminim. Soru sorma cesaretini gösterdin.
İkinizin de basketbol takımı seçmelerinde gözünün korktuğunu gördüm. Ama yeni arkadaşlar edinme ve yeni bir şeyler deneme cesaretini gösterdiniz. Ayakkabılarını bağlamayı öğrendiğin zamanı hatırlıyor musun? Çileden çıkmış olsan da denemeye devam etme cesaretini gösterdin. Çok zor, çok zor, yapabilirim, yaptım. Bisiklete binmek çok zordu. Pek çok kez düştün ama ayağa kalkmaya devam ettin. Azimle devam etme cesaretini gösterdin. Korkunç gölgelerin o kadar da korkunç olmadığını sonunda anladığın için çok heyecanlıyım. Korkunla baş etme cesaretini gösterdin. Amacına ulaşmak için küçük adımlar attığını görmek sevindirici. Deneme cesaretini gösterdin. Parkta bulduğun eşyanın sahibini bulmaya kararlı olduğunu görmek çok güzel. Doğru şeyi yapma cesaretini gösterdin. Vay canına, şu cesaret kartlarına da bak. Daha çok cesur iş yapmak için hafta boyunca bunları okumayı dene. Bu hafta başka neler yaparak cesaret gösterebilirsin?